Selahattin. Selahattin. Neden kurtardın beni? Bıraksaydın ölseydim.
Demek yaşamaya değer bir hayatın olmadığını düşünüyorsun Nazlı, öyle mi? Neden? Benimle evlendiğine pişman olduğun için mi? Baban öldü diye mi? Yoksa Gülali'yi asacaklar diye mi? Neden ölmek istedin Nazlı?
Anladım. Sen bana eziyet edip 1000 kere öldürmek için kurtarmışsın.
İnşallah Gülali için değildir. Yoksa boşu boşuna öbür tarafa gidiyordun. Babam ölmemiş. Dün ortaya çıktı. Gülali'yi de idamdan kurtardı. Ama hapisten kurtarır mı onu bilemem.
Sen bütün gece burada mıydın?
Evet.
Demek bu kadar endişelendin benim için.
Gidecek başka yerim yoktu diyelim.
Ne demek şimdi o?
Artık babamın yanında kalamayız Nazlı. Gözün aydın. Halit Karadağ'ın evinden temelli kurtuldun.